Merhabalar. Şimdi SAP2000 ile deplasman hesabı yapıp tekil kuvvetleri de daha doğrusu mesnet reaksiyonlarını da hesaplayacağız. Gözünüz önünde zaten SAP2000 şu an açılıyor. Bunu yaparken aynı zamanda doğruluğunu teyit etmek adına Frame Design web sitesini kullanacağım. Bu noktada faydalı olacağını düşünüyorum. Hatta sistem şu an elimde var. Şunu şöyle çevirebilirsek 3,5 kilonewtonluk bir yük etki ediyormuş. Şunu 5 yapmam gerekecek ama şunu da 5 yazayım hemen. Dursun kenarda, tamam mı? Şimdi SAP2000'in açılmasını beklerken bunları yapıyorum. Bir noktada da test edelim bu mesnet reaksiyonlarını. 2,5 yükseklik ayarladım. Total genişlik 8.66 olmalı. Değilse de ayarlayacağız artık. Baktığımız zaman bu 1.5'tan başlamış. Kaçta bitmiş? Yaklaşık 10'da bitmiş. Muhtemelen 8.66. Neyse, başlıyorum ben şimdi. New model diyorum. Biraz bekletiyor. Ofis modunda bilgisayar ses çıkarmasın diye, o yüzden kasıyor olabilir. Tamam. Şimdi buradaki birimlere çok dikkat ediniz. Kilonewton metre ve bu noktada bu şekilde olacaktır. İki boyutlu kafes sistem analizi yapmak istiyorsanız bunu seçeceksiniz. Number of division diyor. Şurada gördüğünüz açıklık sayısından bahsetmektedir bu bağlamda. Ben şimdi bir açıklıklı bir sistem yapacağım. Yükseklik kısmında da şöyle bir sistem ben çözmek istiyorum. Basitçe şuraya bir çizim programı açayım. Şimdi benim hesaplamak istediğim sistem yaklaşık olarak şöyle bir sistem. Bu sistemde şurada göreceğiniz 5 metrelik, ciddi güzel yazıyorum bu arada, bir etki yapıyor. Şimdi ben bunu şöyle yaparsam buradaki teta açısı 30 derece olacağını varsayıyorum, tamam mı? Varsaymıyorum. Gerçekten benim sistemde teta eşittir 30 derece. Bu noktada şurada pozitif x ekseniyle yapılan açı da 150 derece. Tamam mı? Yani ben buradaki 5 metrelik çubuğun yatay uzunluğunu bulmak istiyorsam, şu uzunluğu bulmak istiyorsam ne yapmam gerekir? 5 çarpı kosinüs 30 yapmam lazım. Öyle değil mi? Ben açıklık uzunluğunu bulmak istiyorsam çok çeşitli yollar var bu açıklık uzunluğunu bulmak için. Mesela burada gördüğünüz kısım da herkesin global bir biçimde çözebileceği ne yapabiliriz? Burası şöyle yine 150 derece pozitif x ekseni ile yaptığı açı. Burası da 5 metre ise burası da kosinüs 30 ile birlikte biz yine 5 çarpı kosinüs 30'dan bunları da toplarsak totalde neyi bulacağız? Şuradaki açıklık uzunluğunu bulabileceğiz. Bu kadar uğraşmaya gerek var mıydı? Gerek yoktu. Neden? Biz geometri biliyoruz çünkü. Geometride ne yaparız? İkizkenar bir üçgen olduğunu bunu tespit ettikten sonrasında bu iç açısının 30 derece olduğunu, bu iç açısının 30 derece olduğunu biliyorsak, burasında artık kalan 120 derece olduğunu biliyorsak, buraya da 5 ise burası da 5 ise burası 5 çarpı kök 3'tür. Bu bağlamda böyle bir hesap da yapmak mümkün. Şimdi bakalım isterseniz. Ben bir hesap makinesi alayım ve bakalım. 5 çarpı, çok mu basit bir hesap makinesi buymuş? Evet, bu hesap makinesi ciddi basit bir hesap makinesi. O zaman şu an bu hesabı yapamıyorum. Ama şunu biliyorum. 5 çarpı 1.7 dersem çıkacak olan sonuç 8.3. Yani kök 3'ün yaklaşık değeri nedir? 1.7'dir. Bizim çıkması gereken değer nedir? 8.66'dır. Yani hemen hemen doğru mudur? Doğrudur. Yani biz buradaki açıklık değerini tespit edeceğimiz değer 8.66 olacaktır. Veya 8.667 şeklinde yuvarlattıracaktır. Yükseklik kısmında da yine aynı hesapta yüksekliği biz sinüs 30'dan 2.5 olarak buluruz zaten. Bu noktada hesabımızı yazdık. Karşımızda görüleceği üzere bir plan çıktı. Bir 3 boyutlu gösterim, bir de 2 boyutlu gösterim çıktı. Bu noktada biz buraya çalışmak istiyorsak şöyle mavi bir işaret çıktı, çalıştığını gösterecek adına. XZ işaretine basayım ve XZ planında olsun. Varsayılan plan zaten XZ planı, ancak ben yine de uyarısını yapmak için bastım. Bu noktada görüleceği üzere burası basit bir mesnetken buradaki mesnet çeşidimiz farklı bir mesnet çeşidi. Buraya tıklıyorum. Benim sistemimdeki iki mesnet çeşidi de basit mesnettir. Bu noktada bu noktaya tıkladıktan sonrasında analiz diyorum. Ya da assign, yalnız özür dilerim yanlış söyledim. Assign diyorum. Yükleme diyorum. Restoration'a tıklıyorum. Bu noktada şurada basit mesneği seçiyorum ve OK ya da Apply diyorum. Görüleceği üzere iki mesnet çeşitimizde ne olmuş oldu? Basit mesnet haline gelmiş oldu. Assign'e geliyorum tekrardan. Frame diyorum. Bunu yapmadan önce şunu yapalım. Yüklememizi yapalım. Ya da dur plan yapalım. Plana sadık kalalım. Öncelikle bir materyalimizi tanımlayalım. Define diyorum. Ata, materyal. Yeni bir materyal yap diyorum. Buradaki United States kalabilir. Materyal tipini bir başka şeklinde ben bunu Türkçe'ye çevireyim. Bu şekilde seçelim. OK diyorum. Materyalimiz işte ne olabilir? Bizim prototip bir tane beton olsun. O yüzden C1 diyelim.
Burada şunu soruyor. Kirişin bir yükü mevcut mudur diyor. Biz bu kirişin yükünü ihmal edeceğiz hesapta şimdilik. Çünkü biliyorsunuz ki yapı statiğinde kiriş yükleri ihmal edilerek hesap yapılır. Bu noktada burada. Elastik modelini yine bir birim yapıyorum. Pozisyonlarını ellememe gerek yok. Buradaki A değerine 1 yapıyorum. Yani eksenel birim şekilde değiştirmeyi bir birim kabul ediyorum anlaşılacağı üzere. Tamam mı? Bu EA bölü L diyoruz. Ya da EA diyoruz. Daha doğrusu EA diyoruz. EA çünkü eksenel birim şekilde değiştirme. Buna 1 diyorum. 0 derseniz ne olur? 0 derseniz şöyle ki bir sıkıntı çıkabilir. Eğer ki elastik moduna bölme bir işlemi yaparsak veya A noktasına bir bölme işlemi yaparsak tanımsızlık ortaya çıkar. Bunu hiç dikkate almazsanız 9999 yaparsanız da bölüm esnasında sıfıra yaklaşırsınız. Bu noktada bunları böyle şeyler yapmamak adına 1 ve 1 seçiyoruz. Tamam mı? Şimdi C1 betonu tamamladık. Burada OK diyoruz. Ata diyorum tekrardan. Join diyorum. Bir şey olmuyor buradan. Frame'e geliyorum. Frame section'a diyorum. Buradan Define Section diyorum. Bunun Türkçe çevirisini doğrusunu söylemek gerekirse bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Add new diyorum. Steel bir başka diyorum. Ben böyle çevirisini yapıyorum genelde bunun. Genel bir seçim yapıyorum. Bu noktada şöyle bir şey çıkıyor. Burada kayma deformasyonu ihmal ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yapıyorum. Yani sistemle hesap yaparken bunları sıfır olarak yaklaştır. Sıfıra yaklaştır diyorum. Yani tam olarak sıfır olmasa da sıfıra yaklaştırmasını istiyorum. Buraya sıfır yazmanız pek doğru bir işlem olmaz. OK diyorum. Burada tabii ki basitçe gösterelim. Bunu 5 yaptım. Görüleceği üzere yükseklik ciddi derecede artmış oldu bu bağlamda. Bunu da işte 10 yaparsam yatay açıdan da ciddi bir artış söz konusu olduğunu görmektesiniz. Ben bunu yine bir birim metrekarede işlem yapmak istiyorum. Bir birimde neler olacağını merak ediyorum. Bu noktada işlemlerim 1, 1 yazıyorum. Bunu da kiriş yazayım. Rengini de isterseniz değiştirelim. Güzellik olsun. Buradaki materyal tipini, malzeme tipini ya da Türkçe çevirisiyle C1 seçiyorum. C1 beton etki ettiği zaman bu kireç ebatlarında olacak işlemleri göreceğim şimdi. Tamam diyorum. Kiriş seçiyorum. Tamam diyorum. Kirişlerde şuraları seçiyorum. Bakın seçili oldu, anlaşıldı ve OK diyorum tekrardan. Bu işlemleri yaptıktan sonrasında artık yapmamız gereken bir işlemimiz mevcut. Bu da tekil yükümüzü atamak olacaktır.
Tekil yükümü atamak için ben hangi noktaya tekil yük atamak istiyorsam buna basıyorum. Assign diyorum. Join diyorum. Burada bir şey okuyoruz zaten. <laughs> Ondan ben burada bir şey bulup bulamadığımı bakıyorum. Mesela bizim düşey yük etkisi şu an için ihtiyaç dahilinde değil. Ben tekil yük arıyorum. Bu noktada yüklemelere bakıyorum. Kuvvet kısmına bakıyorum. Şuraya x ekseninde, global x ekseninde 5 kilonewtonluk bir yük etki edeceğimi düşünüyorum. Bu bağlamda hesapta görüleceği üzere burada 5'lik bir tekil kuvvet etki etmiş oldu. Bu noktada bir çalıştırma yapalım. Bakalım doğru veya yanlış hesaplar bilemiyoruz ama bir hesap yapsın. Ben şimdi masa üstüne döneyim. SAP2010 diyorum buna artık. Ama dikkat edin, çok ciddi dosyalar yapacağı için bunu yeni klasörde SAP2010 diyeyim ben şimdi. Burada bir hesap yaptırsın. Bakalım doğru hesaplayacak mı? Şimdi modellemeyi tabi bakalım. Şimdi burada yapalım. Önce bir deplasman hesaplarını bir bakalım. Bakalım ne çıkmış. Bakınız 16.67 diyebiliriz. Deplasmanda problem yok. Doğru bir hesaplama yapmış. Ben burada Science Lab'de de bir işlem yaptım tabii ki. Bu işlemin sonucunda da yaklaşık olarak doğru. Burada yapılan hesapta 16.67 bölü EA şeklinde bir hesap yapıyor. Tamam mı? EA nedir? Eksenel birim şekil değiştirmedir. Siz buradaki elastisite modülünü ve 10 yani değiştirirseniz yaklaşık olarak 21 megapascal şeklinde olabiliyor. Ve 200 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde bulabiliyoruz. Bu ilgili eleman değerlerini girerek tabii ki bu deplasman değeri ciddi derecede küçülecektir. Tamam mı? Şimdi geliyorum bu noktada joints. Ben şuradaki mesnet reaksiyonları merak ediyorum. Joints diyorum ve apply diyorum. Görüleceği üzere mesnet reaksiyonları 2.5, 2.5, 1.44 ve 1.44 olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki gerçekten bu yaptığımız işlemler doğru mu diye bakalım. Bu noktada daha basit bir program kullanmayı tercih edeceğiz ve burada bir hesaplama yapacağız. Şimdi buradaki birimler tabii çok önemli. Burada diyor ki zaten 0.03'lük bir şey var diyor. Ama biz ne merak ediyoruz? Önce bir kesme kuvvetlerini bulalım. Ya da all deyip her şeyi bulalım.
Buradaki bir dakika. Şu tepki kuvveti bu. N tepki reaksiyon kuvvetleri. Görüleceği üzere 2,5 yatay olarak etki eder. 1,44 1,44 etki ettiği nokta. Bir de tabii görebilirsek ilgili noktada ama koordinat sistemini gösteriyor. Şimdi bu reaksiyon kuvvetleri, reaksiyon tepki kuvvetleri ama bu çubuk elemanların iç kuvvetlerini neyi gösteriyor diye biliyorum ama neyse. U total diyor. Okey, bakalım. Bunun bir dakika ya. Niye böyle yaptı bu? Hı. Her şeyi açınca karıştı tabii ortalık. Şunları kapatayım bir. Galiba düşeyde göstermesi lazım ama göstermiyor. Ya da ben görmüyorum. Neyse bu önemli. Reaksiyon kuvvetini doğru hesapladığını görüyorsunuz. SAP2000 de doğru hesapladı. ScienceLab zaten doğru hesapladı. Dolayısıyla bu işlemler bu şekilde yapılır. Teşekkürler.